Alp Navruz ve Sıla Türkoğlu, yeniden el ele görüntülendiler. İlişki yaşadıklarını hiçbir zaman saklamayan ünlü çift, Çeşme'de kameralara yakalandılar. Peki, ünlü çift bu ilişkilerinde ne kadar ciddi? Sıla Türkoğlu'nun daha öncesinde Halil İbrahim Ceyhan ile aşk yaşadığı konuşulsa da, bu ilişkinin gerçek olduğu yönünde net bir delil ortaya çıkmamıştı. Alp Navruz ise daha öncesinde, İlayda Alişan, İrem Yüksel ve Ayça Ayşin Turan ile de aşk yaşamıştı. İlk kez gece kulübünde bir araya gelen çiftin bundan sonra ilişki haberleri ortaya çıkmıştı. Daha sonra Alp Navruz ve Sıla Türkoğlu, arkadaşlarının doğum günü partisine katıldılar. Partide çekilmiş bir fotoğraf ise, sosyal medyada gündem olmuştu. Dizilerin final yapmasının ardından birlikte tatile çıkan Alp ve Sıla ikilisi, Bodrum'a gittiler. Bodrum'da kiraladıkları bir teknede kameralara yakalanan çiftimiz, son olarak ise, Çeşme'de el ele tutuşarak denize girdikleri zaman çekilen fotoğrafları, magazin gündemine düştü. Peki, Alp Navruz ve Sıla Türkoğlu bundan sonra ne yapacak? Onların ilişkisi gerçekten ciddi mi? Çapkınlığıyla da bilinen Alp Navruz'un bu zamana kadar birçok isimle ilişki yaşadığı biliniyor. Fakat yakışıklı oyuncunun bu kez ilişki yaşadığı Sıla Türkoğlu, diğerlerine benzemez. Sıla Türkoğlu, ilişkisinin ortaya çıkmasına izin vermişse, bu demektir ki, ünlü çift ilişkilerinde çok ciddiler. Sıla Türkoğlu öyle bir karaktere sahip ki, asla eğlenmek ve zaman geçirmek için bir ilişki yaşamaz. Bu yüzden ilerleyen zamanda Alp Navruz ve Sıla Türkoğlu'ndan, ilişkilerini evlilikle taçlandırmalarını bekliyoruz. Peki, siz Alp Navruz ve Sıla Türkoğlu'nu birbirine yakıştırıyor musunuz? Kendi düşüncelerinizi, yorum kısmına yazarsanız memnun oluruz.